Böyle odamda dolanırken dolapları kurdalayayım dedim. Dolapları kurdalayken Antep Harbi'nde bizim için savaşmış bir çetecinin mektubunu buldum. Bu mektubunda bize bir şiirle seslenmiş. Bu şiiri size, bir eğitimci olarak Ceyda öğretmene, bana, bütün Antep halkına yazmış. Bu şiiri okuyayım da hep beraber dinleyelim. Biz savaştık siz için. Vatan için can verdik. Göz kırpmadan yeridik. Bu toprağa kan verdik. Memleketi kurtardık. Size armağan verdik. Biz bunları ettik de siz Antep'e ne verdiniz? Aç kaldık, susuz kaldık. Gene de pes etmedik. Soyu bozuk soysuza bu toprağı vermedik. Size verdik Antep'i. Bir şey de istemedik. Biz Antep'e can verdik. Siz Antep'e ne verdiniz? Habba bacı kazmayla, kürekle savaşıydı. Çocuklar atasına satılla su taşıydı. Fransız yavaş yavaş Antep'e yanaşıydı. Biz onları def ettik. Siz niye buyur ettiniz? Abidenin oradan geçerken hiç bakmayınız. Biz izlemeyip bellemeyin. Yerinizden kalkmayınız. Bu kadar şehit yatıyor, hiçbiriniz kalkmayınız. Biz Şahin Bey verdik. Siz Antep'e ne verdiniz? Şehit Kamil Sütyanlı Fransız'a baş koydu. On yaşında bir şehit gözümüzde yaş koydu. Anası ve babası yüreğine taş koydu. Gene de vatan dedik. Siz Antep'e ne verdiniz? Evet uşaklar. Çeteci Antep Harbi'nde savaşmış, bizler için savaşmış çeteci şiirinde bize bu şekilde sesleniyor. Peki, peki şimdi soruyorum size. Siz Antep için ne verdiniz? Antepli olmak ne demek?
Antepli olmak ilk top şehidi Habba olmaktır yüreklerde, ölümsüzce.
Antepli olmak, kara yılan olmaktır Fransızın karşısında Dağ gibi.
Antep savunması ikinci bir Plevne, ikinci bir Çanakkale'dir.
Antepli olmak bu topraklarda doğmak değil, Antepli'yi anlayabilmektir.
Antepli olmak Şahin Bey olmaktır yiğitçe.
Antepli olmak, gazilik ünvanını şerefle taşıyabilmektir. Antepli olmak, Yelek Fatma olmaktır Antep Harbi'nde.
Antepli olmak, beyaz bayrak çek diyen Fransız'a Türk bayrağı çekebilmektir. Antepli olmak, şehit Kamil olmaktır. Antepli olmak bizlere doğarken takılmış birer şeref madalyasıdır.